Merhabalar. Bugünkü bebek mamamızda tarhana çorbası var. Malzemeler: 1 çay bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı tarhana, 1 tatlı kaşığı da zeytinyağı. Mis gibi bir tarhana hazırlayacağız şimdi bebeklerimize özel. 1 çay bardağı soğuk suyu boşaltıyoruz tenceremize. Isınmadan üzerine 1,5 tatlı kaşığı da tarhana çorbası. İster ev tarhanası ister bebeklere özel tarhana. Ve bunu topaklaşmadan karıştırıyoruz bolca. Kıvam alana kadar karıştırmaya devam edin. Bolca karıştıralım ki topaklanma olmasın. 6 aya uygundur bu arada çorbamız. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Hafif yoğun, çok sulu değil ki tok tutsun bebeğimizi. Eğer sizde anne sütü varsa ben içine biraz da anne sütü ekliyorum. Yoksa çok az bir irmik de koyabilirsiniz. Ve içine en son aşamada bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıyorum. Ilıdıktan sonra yapıyoruz. Ve final. Afiyet olsun bebişlerimize.